Arkadaşlar merhaba. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi 10 Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınladı arkadaşlar. 14 Temmuz itibariyle ilan yayınlandı. Müracaatlar başladı. 28 Temmuz'da müracaatlar oluyor. Müracaatlar Devlet Kapısı, E-Devlet Kapısı üzerinden Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı'nın internet cibiko.gov.tr. Ben linkleri atacağım yorumlara. Müracaatlarınız Kariyer Kapısı üzerinden olacak. Peki alımlar hangi alanlarda? Birçok alanda var arkadaşlar. Mühendis alımı var, büro personeli alımı var, destek personeli şoför olarak alım var. Yine temizlik olarak destek personeli alımı var. Koruma ve güvenlik görevlisi bir kadın iki erkek alımı var. Ve müracaatlarımız dediğimiz gibi Kariyer Kapısı üzerinden 28 Temmuz son müracaat tarihi. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın.